Bir ürünü satın aldığımızda o ürünün kullanım ömrü süresince satış sonrası bakım, onarım gibi hizmetlere ihtiyaç duyarız ve garanti süresi içinde bu hizmetleri almak için genellikle yetkili servislere müracaat ederiz. Tüketiciler ihtiyaç duyduğunda genellikle arama motorlarını kullanarak yetkili servis aramakta, ancak bu süreçte firmaların logo ve markalarını kullanarak kendilerini yetkili servis gibi tanıtan sahte yetkili servislerle muhatap olabilmektedir. Sahte yetkili servislerle muhatap olan tüketiciler düzgün hizmet alamamakta, yüksek servis ücretleri ödemekte ve ürün garantilerini kaybetmektedir. Hatta ürünlerin çalındığı durumlar da görülebilmektedir. Bu yaşananlar sadece tüketicileri değil, firmaları da zor durumda bırakarak büyük bir karmaşayı da beraberinde getirmektedir. Ticaret Bakanlığı olarak tüketicilerimizden ve firmalarımızdan gelen bu şikayetler üzerine başlattığımız çalışmalar neticesinde geliştirdiğimiz, firmaların güncel yetkili servis bilgilerine kolay ve doğru bir şekilde erişilmesini sağlayan Servis Bilgi Sistemi Servisi hem web sitesi hem de mobil uygulama platformlarından vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Servisle tüketicilerimiz, firmaların güncel yetkili servis bilgilerine web sitesi ve mobil uygulamalarımız sayesinde her nerede olurlarsa olsunlar anında, kolay ve doğru bir şekilde erişerek güvenle hizmet alabilecek. Böylelikle sahte servislerin tüketicileri mağdur etmesinin önüne geçilirken aynı zamanda firmaların ticari itibarları ve marka değerleri de korunmuş olacak. Artık tüketici aradığı yetkili servisi güvenli site Servis'te bulacak. Servis w w w nokta servis nokta gov nokta t r. Satış sonrası hizmetin güvenli adresi.